Sağlıklı hayvan temini konusunda neler yaptınız Adem Bey?
Bildiğiniz gibi Türkiye maalesef zoonozlar konusunda muzdarip. Çok fazla hayvan hastalığı var. Çok fazla hayvan hareketi var. Bizim en büyük dikkat ettiğimiz konu brusella. Tabii diğer hastalıklar da göz önünde bulunduruyoruz ama brusella'nın girdiği bir sürü maalesef ekonomik bir boyut kazanamıyor. Biz ilk aldığımızda <clears throat> hayvanların aşılı olup olmadığına dikkat ederek kanlarındaki antijenlerin titrelerine baktık basit bir şekilde. Ama gördük ki hayvanların genel olarak brusella yönünden herhangi bir problemleri yoktu. Daha sonra <clears throat> normal aşı programımıza devam edip koçlarımızı kattık. Ve bakalım doğumdan sonra gebeliklerle ikizlik oranlarını daha net göreceğiz.
Aşı programında hangi aşıları kullanıyorsunuz Adem Bey?
Aşı programında şap bildiğimiz gibi, enterotoksemi, PPR, çiçek, poxvirus ve pastorella. Brusella tabii olmazsa olmaz.
Bizim elde etmek istediğimiz kuzularımızı ölmemesi için özellikle küçük ruminant vebası dediğimiz PPR hastalığı, bu konuda hangi önlemleri alıyorsunuz?
Aşılama en iyi yapabileceğimiz şey bu. Çok şükür şimdiye kadar herhangi bir sorun çıkmadı. Ama biz devamlı peyderpey rastgele örnekleme yöntemiyle <clears throat> hayvanlardan örnekler alıp bu konuda hayvanlardaki titreleri sürekli kontrol etmek durumundayız. Buna göre zaten aşılama programlarını da düzenleyeceğiz. Şimdi 6-7 tane aşıdan bahsettik. Rapelli bir şekilde aşılama yaptığınızı düşünün. Koç katım döneminde aşılama yapmayacağınıza göre, gebeliğin ilk döneminde de aşılama yapmayacağınıza göre çok dar bir zamanınız var. Her aşının arasına immün sistemi geliştirici günü payı da bırakırsanız çok sıkışık bir alan aslında. Ama yapacak bir şey yok. Biz o şekilde ödün vermeyeceğiz o konuda.
Peki kuzuları korumak için herhangi farklı bir rasyona bir şey katıyor musunuz? Vitamin, mineral, mixler, premixler katıyor musunuz?
Koyun mera hayvanı biliyorsunuz. <clears throat> Mera ne kadar kaliteliyse aslında sürünüz de o kadar kaliteli oluyor. Şu an bulunduğumuz konum itibariyle meramızda çok büyük bir sıkıntı yok. Çevremizde herhangi büyük bir işletme yok. Dolayısıyla hayvanlarımız meradan yararlanabiliyorlar. Ama bizim biraz daha profesyonelleştiğimizi şu şekilde ifade edebilirim. Hayvanların doğumdan sonra bir prosedür oluşturduk. Yani anne ve kuzuya yapılması gerekenler şeklinde.
100 başın üzerindeki bir popülasyonda beyaz kas hastalığı kesinlikle %3-4'leri görebiliyor. Biz bunun önlemini selenyum ve E vitamini takviyesiyle yapıyoruz. Kuzu doğar doğmaz ilk birinci gününde bunu kesinlikle uyguluyoruz. Bu kadar büyük bir popülasyonu paraziter uygulama yönünden ikinci sefer kontrol altına almak çok güç. O yüzden doğum prosedürünü biz bunu da ekledik. Tüm anaçlara doğurduğu gün iç ve dış parazit uygulaması yapıyoruz. Hem koruyucu hem tedavi açısından. Ama her şeyden önce <clears throat> doğumdan sonraki kuzu yönetimi ve anaç yönetimi çok önemli. Ahırımız buna müsait. Doğumdan sonra biz doğum ağırlıklarına göre, ikizlik oranlarına göre hayvanları sınıflandırıp o şekilde rasyonu tek düze yapmayıp onlara göre ayrı rasyonlar hazırlayacağız. Bunu daha önce de yapmıştık ve çok da faydasını gördük. Bu şekilde devam edeceğiz. Sürümüzü büyütmeye çalışacağız.
Ayrı bir doğumhaneniz var mı?
Şu anda bizim bu şekilde iki tane büyük ahırımız var. Bir tanesini doğumlar için ayıracağız. Doğumhanelerimiz şu anda yapılıyor. Biz malzeme olarak <clears throat> yat imalatında kullanılan ahşabı tercih ettik. Çünkü hem enfestasyon, mikrobik enfestasyon açısından daha dayanıklı, hem taşınabilir. Çünkü biz portatif bir doğumhane yaptık. Yani orada kullandığımız şekliyle söküp, raflayıp, paketleyip tekrar doğum sezonunda aynı şekilde tekrar yapacağız. Çünkü 400 başlık bir sürünün doğuma girdiğini düşünün. 40 günlük bir koç katımında 40 gün içinde 400 tane 1.3'lük 1.4'lük doğum oranıyla sizin 600-650 tane yavrunuz olacak 40 gün içerisinde. Bunu çok iyi yönetmeniz lazım. Eğer o bazda sorun yaşarsanız maalesef kuzu kaybetme riskiniz var.